ELAZIĞ KURSDER BAŞKANI EĞİTİMCİ VELİ AKSU, öğrencilerin yarı yıl tatilini daha kaliteli değerlendirmeleri konusunda tavsiyelerde bulundu.
Uzun bir kapanmanın ve çevrim içi eğitimlerin ardından öğrenciler tam zamanlı bir şekilde okullarına geri döndü. 5 aylık yüz yüze eğitim sürecinden sonra ilkokul, ortaokul ve lise öğrencileri sömestr karnelerini aldı. Peki öğrenciler ara tatili nasıl değerlendirmeli ve nasıl ders çalışmalı? Öğrencilerin uzaktan eğitimden kaynaklı geride kaldıklarını belirten KURSDER Başkanı Veli Aksu, öğrencilere tavsiyelerde bulundu.
Şimdiki arkadaşlarımız da muhtemelen bu yıl öğrencilerimizi çok sıkmadılar. Dolayısıyla not olarak da belki çok fazla düşük notu olmayan öğrenci de olabilir ama gerçekte bu öğrencilerimizin çok büyük eksiklikleri var. Bunları telafi etmek için mutlaka 15 günlük süreyi çok iyi değerlendirmeleri lazım. Öğrencilerimizin muhtemelen zayıfları da vardır. Belki zayıfları yoksa da 50 civarında notları çoktur. Ama burada yapacakları en güzel şey 15 günlük süre uzun bir süre. Burada komple bir tatil moduna girilirse bu defa öğrenciler çalışma alışkanlıklarını, dolayısıyla da uyku düzenlerini kaybetmiş olacaklar. Mutlaka tatil, elbette tatillerini de yapacaklar. Ama bunun yanında öğrencilerimizin mutlaka yarı döneme kadar gördüğü konulardan her gün her konudan birer tane test çözmek suretiyle bu konularını tekrarlamalarında fayda var. Sınav eşiğinde olan öğrencilerimizin ise çok fazla tatil yapacaklarını sanmıyorum. Yapmamaları gerekir. Çünkü burada bir sınav başarısı söz konusu. Bunun için de öğrencilerimizin mutlaka günlük olarak seri denemelere geçmesi lazım. TYT, çünkü TYT konuları bitmiştir. Dolayısıyla da her gün bir TYT denemesi ve her konudan onlar için de bir tane yaprak test çözmeleri.
Aksu bu tatilde en büyük işin yine velilere düştüğünü söyledi.
Birinci dönemdeki mutlaka eksiklerini kapatmalı. Ailelerin de bu noktada çocuklarını teşvik etmeli. Neticede bu puanlar alınmış, bu karne alınmış. Bunun geri dönüşü olmaz. Ama ileriye dönük telafi şansımız var. Çünkü henüz yarı dönemimiz var. Yarı dönem zarfında da bu çocuklarımızın daha iyi çalışmaları, ailelerimizin de öğrencilerine çalışma programlarını takip etmeleri, hatta şunu öneririm. Mesela akşamları veya gündüzleri ders çalıştığı zaman 45 dakika ders, 15 dakika teneffüs yapsınlar. O derste öğrencilerinin çözdüğü kısımları da ebeveynler kontrol etsinler. Cevap anahtarları varsa kitapların arkasından koparsınlar. Cevap anahtarlarını anne baba kontrol etsin. Ya da 45 dakikalık süre içerisinde ne kadar çalıştığını kontrol etsinler.